NewTokenMarket kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kaliteli airdroplara nasıl katılabiliriz? Airdroplardan nasıl kazanç sağlayabiliriz? Bu videoda sizlere bunları göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, airdroplara CoinMarketCap üzerinden katılım sağlayacağız. CoinMarketCap bu piyasada köklü bir platform, sizler de biliyorsunuz. Öncelikle uyarı geçmem lazım. Arkadaşlar, bu airdroplara katılmadan önce lütfen temiz bir Trust Wallet veya MetaMask veya SafePal ne kullanıyorsanız temiz bir sıfırdan bir cüzdan açın. Sürekli kullandığınız cüzdanlar ile airdrop'a katılım sağlamayın arkadaşlar. Bu size ilk uyarım. İkinci uyarıları video esnasında zaten geçmiş olacağım. Öncelikle CoinMarketCap sayfasını açıyoruz. Üye değilseniz üye olmanız lazım arkadaşlar. Kayıt ol, ardından oturum aç yolunu izleyerek CoinMarketCap'e giriş yapabilirsiniz. Üye olduktan sonra CoinMarketCap üzerinden ürünler kısmından ücretsiz airdrop'a giriş yapıyoruz. Bakalım hangi airdroplar varmış. Anlık olarak 8 saat sonra bitecek Wombex airdrop'umuz var arkadaşlar. 140.000 adet bu token'dan dağıtacak ve 3000 kişiye verecekmiş arkadaşlar. Yani kişi başına düşecek miktarı 140.000 bölü 3 olarak siz hesaplayabilirsiniz. Ortalama 45.000 adet bu token'dan veriyormuş. Bu token'a bir bakalım. Anlık olarak 10 cent arkadaşlar. Yani 45.000 adet vesaire gelirse 45 dolar, 4,5 dolar civarında bir airdrop hakkı kazanmış oluyorsunuz. Aşağı doğru indiğimizde bu airdrop'a nasıl katılım sağlayabilirim kısmını görüyoruz. Şöyle bir Türkçe'ye çevireyim, hızlıca bir göz atalım. Burada kaç kişinin kazanacağını, ne kadar token dağıtacağını ve hangi sürede başlayıp hangi sürede biteceğini gösteriyor bize. Aşağıda airdrop'un katılım şartları var arkadaşlar. Bu kısım bizim için önemli ve genel olarak token'dan token'a değişkenlik gösterebilir. Nasıl değişkenlik gösterebilir? Token'ın Discord kanalı yoktur. Discord'a katılma zorunluluğu istemez sizden. Genel olarak Twitter ve Telegram oluyor zaten. Ama bunlar ayrıyetten bir de duyuru kanalında koymuşlar. Fark ettiyseniz Wombex'e ait 2, 4, 5, 5 tane, hatta Wombex'i CoinMarketCap üzerinden izleme listesini de al diye, yani şuradaki yıldız bölümünü al diye de bir işaret koymuş. 6 adetlik bir kısım var. Geri kalan 2 nokta ise CoinMarketCap üzerindeki bağlantı. Geri geliyoruz arkadaşlar.
Anlık olarak Wombex token'a 940 bin kişi katılım sağlamış arkadaşlar. Hadi bunu yarı yarıya düşürelim. 500 bin kişinin katılım sağladığını görüyoruz. Aşağı doğru indiğimizde burada bizi biten airdroplar karşılıyor arkadaşlar. Nedir bu biten airdroplar? Örneğin Egoverse, yani 2000 adet NFT dağıtacağım, 2000 kişi kazanabilir demiş. Buradan 400 bin tane katılımcının bu airdrop'a katıldığını görüyoruz. Aşağı doğru indiğimizde bizi diğer toplamda 430'u aşkın airdrop'u karşıladığını görüyoruz arkadaşlar. Hafif yukarı doğru çıktığımızda sağ tarafta upcoming airdrops, yani yaklaşan airdrops'ları bu kısımda görebiliriz. Şu anda tabii ki yok. Bu airdrop'lara katılım sağlarken tekrardan uyarı geçiyorum arkadaşlar. Lütfen temiz bir sıfır cüzdan açın ve o cüzdan sadece airdrop için olsun. Zaten CoinMarketCap'in şöyle bir uyarısı var. Diyor ki sen bu airdroplara katılacaksan BEP20 BNB bir sıcak cüzdana sahip olman lazım. Trust Wallet, MetaMask, SafePal gibi. Bu cüzdanlarda işlem yaptığınız cüzdanlar olmasın arkadaşlar. Yine takıldığınız bir kısım olur. Aklınıza takılan herhangi bir sorun olur. Yorum kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu piyasada en sağlıklı, en temiz işlem yapabileceğiniz airdroplar kısmı CoinMarketCap'in ücretsiz airdroplar kısmıdır. Burada çok zor ihtimalle hacklenme olayları vesaireyle karşılaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.